Merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız. Adım Kerem Misti. Beni bulabilirsiniz. Skin, aslında kostümüm bu değil ama size söyleyeyim şimdiden. Ne oldu ya? Kerem Misti yazarak beni bulabilirsiniz. Arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Hepinize arkadaşlık isteği atacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, hemen bir şey yapacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi böyle kas çalışıyorsunuz ve büyüyorsunuz. Bunu biliyorsunuz gerçi. Böyle kas çalışıyorsunuz. Çalışa çalışa büyüyorsunuz. Tabii ki de ben siz olmadan kastım. Çünkü siz olmadan normalde, neyse onu anlatmayayım. Siz olmadan kasamam ama arkadaşım oynadı, bana kastım. Ben oynadım kastım ama onu anlatayım. Ben oynadım kastım çünkü ben kastım. Ama sonra düşündüm ki siz olmadan olmuyor diye. Ve sonra bu videoyu çektim. Ben yorumlarda koyacağım arkadaşlar bu oyunları.
Neyse bunu kabul etmeyelim. <laughs> Tamam. No. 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 Hayatta gitmiyorum. Çalışıyorum 2 saattir. Adamlara bak. Adam kaç yapıyor adam. Oğlum sinir mi ediyorsunuz siz adamları bakayım? Aslında çok hoş kasıyor. Şınav çekme pozisyonu değil ki. Bu bildiğin maymun pozisyonu. Böyle şınav çekme mi olur ya? Çekelim. Bir saniye adam geliyor. Neyse. Arkadaşlar siz bu oyunda kasarsanız inşallah bütün adamları öldürürsünüz. Hı? Hı?
Ama bir şey çıkmış. Oyundan çıkayım tekrar geleyim arkadaşlar ya. Çok saçma bir şey oldu. Bug oldu. Büyütüyor şu an bacakları. Bu nasıl bir şınav çekmedir? Bir de böyle gidiyor şınav oluyor. Ama o da ellerini oynatarak. Bakın. Din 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 din. Seni belediye şikayet edeceğim. Şaka yaptım. Gel şöyle gel. Gel. Gel şöyle şınav. Şöyle şınav. Dön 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 dön. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sağ köşe. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.